Benim kulübüme katıl.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hocam kulübünün ismi ne?
Kerem yaz. En büyük harflerle. Mert. Kutu açıyorum Medine. 1900.
Kaç kişi var?
Ay kutu açmıyormuş. Altınmış ya.
3 değil mi?
3 kişi var ya. Ben hocam Pro. Mert. Mert.
3 kişi mi?
Bak kulüp diyor. Şu.
Büyük. Ve 1361. 1360 1300 1300 1300 nerede? Şimdi.
Ya ışığı açın ya.
Arkadaşlar bir an ışık kapandı o yüzden. 1300 1000 1000 1000 1000 1000.
Dur ben de şurada yazmayayım ben senin için. Arkadaşlarını aç sen.
Arkadaşlar Anılcan arkadaş olup geliyoruz.
Ne davet edilmiyor ben.
Arkadaşlar tamam.
Heh, davet ediyorum beni.
Tamamdır, başlayabiliriz. Çift hesaplaşmaya gireceğiz.
Çiftli ölsün. Kutu biriktiriyoruz.
Arkadaşlar ben kutu biriktiriyorum. Anılcan açacak şeylerini, kendilerini. Ben biriktiriyorum. Arkadaşlar zaten videonun sonunda şey açacağım.
Arkadaşlar bakın.
O yüzden hiç sabırsızlanmanıza gerek yok. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynamayı bayağı unutmuşum. Bayağı günler geçti. Arkadaşlar bu arada kankamla Brawl Stars oynadığım videosu bayağı izlenmiş. Bunu size diyeyim.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bana hile deyip duruyorlar. Bakın. Arkası yalnız. Bakın.
Evet.
2 dakikada oldu.
Gitmiyor. Gitti. Ben sağa gideceğim. Bence sağdalardır. Dur bak şimdi. Soldan. Sen sağa git, ben sola.
Önce şuradalar ya.
Aha buradan Anılcan Rosa.
Geliyor.
Bastı. 10 yüklü burada.
Aa, burada bir tane daha var. Sen onu al, ben şunu alayım.
Ben öldürdüm.
Tamam, ben de öldürdüm.
12 yükümüz var. Kazandık arkadaşlar. Yay! 9 puan. Sonunda. Nita'yı alayım, başka yok, tamam. Nita ile 2 tane şeyim olsun.
Bence.
Bir tane de savaşım. Tamamdır arkadaşlar.
Artık kutu biriktirmeye başlayabilirim. Medine.
Karakterleri almaya çalışacağım. Yani şöyle basacağım.
Savaşçı var, onu alalım. Almadan önce şuraya girelim. Şunu yükseltelim. Şuna bastım. Hadi oynayalım. Aa Anılcan, bir tane ücretsiz şey var. Almayacağız arkadaşlar. Alırım. Başla. Oy, arkadaşlar bu arada benim öbür şeyi almama 5 veya 10 tane şey lazım. O yüzden. Çok kasıyor arkadaşlar. Herhalde çok yoğun olduğu için.
İnternet sorun.
Aynen. Herhalde Supercell çok. Anılcan bir şey diyeceğim. Ben ortaya girmedim. Yandan vuruyorum. Sen al. Ben de vurayım şuradan.
Bala.
Al. Ben şurada Poco var.
Bala dum dum dum.
Poco Poco. Poco Poco. Öldüm Poco. Kaçma benden. Öldüm. Hocam öldüremezsen ben gelirim.
Dur geldim.
Önce olacaktı. 32. Çok iyi. Buraya git zaten bir tane oldu. Bir tane de şuradan. Alacağım bir şey diyeceğim. Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Hadi bakalım.
Benimki döndü ya. Ha, başlayalım.
Alacağım girer. Şöyle havaya kaldır, sol yap. Şöyle tut. Ver.
Dur.
Hı, benim başladı. Alacağım sen şimdi duracaksın.
Bunu ben oynuyorum ama. Vallahi çok da kötü oynuyor.
<laughs>
Ya benimki girmiyor. Ben de başladım ben de.
Çok saklanıyorsun bu arada şu an. Evet.
Ama ben pusmayı bilmiyorum. Ne kimmiş ya öyle. Ha ben buldum.
Anılcan bir şey diyeceğim. Gittim ben.
Gel, geldim ben geldim.
Şuraya da. Ya şu Poco öldürdü beni.
<laughs> Ya anne bu internet ne?
Ortadakilerini alacaktım.
Sizin internet iyice gitmiş. Benimki hiç kasmıyor. Bir de bilgisayar bağlı, koca bilgisayar.
Hayır bizimki de şey uzağız ya. İnternet o yüzden.
Ya gitmeye çalışıyorum. Ne oldu? İnternet kastı. Gördün mü oradan? Olsun ama.
Gel benimle şeye gidelim.
50 arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan gidiyoruz. Aha bir adam karşımda, bana uzak olma. Ay yakın olma. Şurada Poco var yani. Seni görmedim sanki Poco. Şurada da El Primo vardı. Neredesin El Primo? Bakın orada. Arkadaşlar. Sen çok şeysin. Gıcıksın. Hayır ya. Maç kazan şimdi bir maç. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Şunlar.
Kuzen sarı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Kuzen sarı.
Ay nereye bastım?
Oha.
Anılacağım. Açıyorum kutu. Yine çıkmadı.
Bakın çıkıyor ne? Oo Barley mi o ne?
Colt, Colt.
Ya bana Barley çıkmadı.
Çıkmaz bazen.
Poco çıkmadı. Bar.
Bakalım buradan çıkacak mı? Savaş.
Bir.
Barley. <laughs>
Bende hiç yok ki Barley. Yok bende Barley yok, Poco yok bir de.
Bazen çıkar.
Ya şey.
Evet arkadaşlar. Savaş kutusu. En sonunu açacağım. Nedense çok parlayan o oldu gözüme. Ondan daha iyi çıkacak gibi görünüyor diyecektim. Çıkmadı. Arkadaşlar iki tane karakter çıktı. Biraz daha biriktirelim. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ve ben de vururum ama
Ben Anılcan da var. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a gerçekten de oynamayı bayağı unutmuşum. O yüzden elim bayağı yorulmuş derken iki tane meşap vurdum.
iyi yani ya bunları bir.
Öldürdüm. Evet arkadaşlar jeton katlayıcı aldım. Ama arkadaşlar olmadı.
Benim bilgisayarla oynayalım mı?
Arkadaşlar sonra da Large'da oynayacağız.
Ben de bilgisayarı açayım mı?
Arkadaşlar bu arada aç. Bu arada arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.